Mezhep bu. Yani mezhep dediğimiz olay, alim birisi, parantezi müçtehit birisi, kitap ve sünnet üzerinde düşünüyor belli bir usule göre. Ona bir çaba, çaba sarf ediyor şurada. Sonunda bir hüküm çıkarıyor. Bir hüküm çıkarıyor. Bu çıkardığı hükme de kalabalık insanlar tabi oluyorlar. Diyelim ki Hanefi mezhebi kitap ve sünnete bakarak namazın şeklini şöyle tespit etti. Ve diyelim ki İslam aleminden 700-800 milyon kişi buna tabi oluyor. O zaman olay şöyle. Müçtehit var. Şuraya yazdım. Müçtehit. Hükmü çıkardı. Kalabalık bir grup da onu taklit etti. Mukallit. Buna da mukallit diyoruz. Mukallit. İçtihadın karşılığı taklit, içtihat yazıyorum. Bunun karşılığı taklittir. Taklit biliyorsunuz aynen uygulamaktır. Aynen. O zaman mezhep dediğimiz olay içtihat ve taklitten ibarettir. Yani müçtehit içtihat edecek, hüküm çıkaracak. Başka birileri de o hükmü aynen alıp uygulayacaktır.